Biz geliyoruz bir otuza çarpacağız Allah'ın izniyle. Reisimiz sağ olsun bize bir otuz yapacak. Euro'yu elli yapacak, doları elli yapacak bize. Biz yurt dışındaki yaşayan insanlar bu durumdan çok memnunuz. Allah reisimizi başımızdan etmesin.
Tabii sen memnunsun çünkü niye? <laughs> Evet. Çünkü, çünkü
Müstahaktır bu millet. Bizler sadece kendi cebimizi düşündüğümüz için kurulu düzenimizi bozup bu refahı yaşamak istemiyoruz biz. İnsanlar nefes almayı yaşamak zannediyorlar. Bak sesim kısık. Gelip maç izleyebiliyorum keyif için. Yazık günah. Yalan söylemeyin arkadaş. Yalan söylemeyin. Ya dinle kandırılmayın arkadaşım. Dinle kandırılmayın.
Bu beş yıllık süreçte tekrar seçilen AK Parti hükümetinden beklentileriniz neler?
Şimdi ben şunu bekliyorum. İnsanların bir kere refah düzeyinin yükselmesini istiyorum. Yani refah düzeyi nedir? Bugün sekiz bin beş yüz lira alan bir insan kirasını veremiyor yani. İki kişi çalışsa on altı bin, on yedi bin lira para eder. Gene kirasını verip geçinemez yani. Bir evde en azından üç dört kişinin çalışması lazım ki yani insanlar rahat bir şekilde geçinsinler. Bu da yani günümüzün koşullarında imkansız. Neden imkansız? Şöyle bir şey söyleyeyim. Amerika'da var dört yüz milyon, dört yüz elli milyon nüfus. Orada var beş yüz elli dört, beş yüz, beş yüz otuz dört senatör var. Bizim ülkemizde var altı yüz tane vekil var. Biz altı yüz tane vekili besliyoruz hiçbir şey yapmadan. Bugün öğretmenlerin aldığı maaş on iki on üç milyon lira. Onlar bile geçinemiyorlar yani. Yani bir insanın en az, en az yirmi milyon lira ortalama gelir olması lazım ki yani günün şartlarında geçirsinler. Yani bugün kira sekiz liradan, en kötü kira sekiz liradan başlıyor on beş liraya kadar. E nasıl ödeyeceksin kardeşim? Ödeyemezsin yani, imkansız bir şey bu. Yani o yüzden başımızdaki insanlar kendilerinden biraz fedakarlık yapıp insanlara insan gibi müdahale etmelerini bekliyorum yani. Benim beklentim bu yani. Ya sokaktaki bütün insanlara bakarsanız ceplerinde doğru düzgün paraları yok. E doğru düzgün geçim şeyleri yok. Yani bu insanlar affedersin ot mu yemesi gerekiyor yani. Bugün yol parası bile olmuş yani dokuz lira doksan kuruş. Ne bu kardeşim ya?
Müstahaktır abi.
Yani müstahaktır. Evet, müstahaktır.
Evet vallahi acımıyorum artık ben.
Evet. Acımıyorsun da yani insanların, insanların geçim derdi var.
Vallahi billahi müstahaktır. Abi benim artık gram umurumda değil.
Yani,
Yurt dışında yaşıyorum. iki yüz kilometre.
yani yurt dışında yaşıyorsan rahat edersin.
iki yüz kilometre.
Bugün bir yani ne?
Tabii. Baba baba al bir dinle. iki yüz kilometre yol gittim oy vermek için. İnsanlar rahat etsin diye. Ama onlar kendilerine bu durumu müsait gördüler, daha beğendiler. Onun için biliyor musun? Artık bir şey olduğu zaman biz geliyoruz biri otuza çarpacağız.
Ama şimdi bakın.
Allah'ın izniyle reisimiz sağ olsun bize biri otuz yapacak. Bekliyoruz bunu.
Ya reis bak yirmi bir senedir, yirmi bir senedir şu ülkede, tamam mı?
biri otuz olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi, baba, baba,
Şu ülkede yirmi bir senedir yönetimde.
bir dakika, bir şey, başka bir şey diyeceğim.
Şimdi bak ben emekliyim. Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçiniyoruz soruyorum sana ya.
Başka bir şey diyeceğim. Baba, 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 baba bak.
Ya sen şimdi yurt dışında yaşıyorsun. İstediğin gibi para harcarsın.
Sizle aynı fikirde aslında
Yani ha.
Aynı
beyefendi.
Ha.
şekilde anlamıyorsun sen. Sen anlamıyorsun.
Siz, siz, sizle aynı fikirde kendisi.
Ha, biz biz bekliyoruz ki reisimiz, insanlar bunu iyi gördü ya, bir elli elli euro yapacak.
Euro'yu elli yapacak, doları elli yapacak bize. Biz bekliyoruz. Bu insanlar bunu çeksin. İyicene batsın abi. İyicene batsın. Görsünler ki artık. Çünkü adam evinde ekmeği yok, yiyecek yok.
Aynen yok.
Ama başkasının, başkasının mutluluğu için, başkasının şatafatı için kendi çoluğunu çocuğunu rızkından edebiliyor.
Yani ya bugün hem, hem
Müstahaktır o insana.
aynen bak bugün bin, bin poşeti yirmi beş kuruş adam hanımını alıyor beş, beş milyonluk bir çanta.
Bak o be, biz yurt dışındaki yaşayanlar, biz yurt dışındaki yaşayan insanlar, biz yurt dışındaki yaşayan insanlar bu durumdan çok memnunuz. Allah reisimizi başımızdan etmesin.
Tabii sen memnunsun çünkü niye? <laughs> Evet. Çünkü çünkü niye sen oradan alırsın iki bin dolar alsan, bak iki bin dolar alsan gel sen şurada bozdursan dünyanın parası.
Müstahaktır bu milleti. Çeksinler. Doğru abi. İşte, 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 işte zihniyet, zihniyet bu abi.
Yani aynen.
Onlar yurt dışında yaşayan bizler, bizler sadece kendi cebimizi düşündüğümüz için biz orada oturup buradaki insanların hayatları, hayatlarına müdahale ediyoruz.
Durumunu bilmiyorsunuz. Evet, aynen.
Nasıl yaşayacaklarına karar veriyoruz.
Aynen. Aynen.
Mesele o abi.
Aynen.
Yanlış bu, yanlış. Bu düzeltilmesi lazım.
Yanlış tabii canım. Ya sistem sistem yanlış zaten.
Ben yurt dışında, ben yurt dışında, ben yurt dışında yaşıyorsam ben ora, oradaki hayatımla ancak müdahale ederim. Senin hayatına benim müdahale etme hakkım yok. Bunun düzeltilmesi lazım.
Peki hazır bir gurbetçi vatandaş bulmuşken sorayım.
Ya şimdi tabii sen yurt
Çünkü birçok gurbetçi vatandaştan şu şekilde yorumlar alıyoruz. İşte Avrupa'da neler çektiğimizi bir görseniz.
Ya bir görseniz var ya, biz marketlerde alışveriş yapmak için sıralara giriyoruz. Benzin yok. Benzin olmuş on lira, on euro. Et yok abi, et yok ki bizde. Buradaki et yok bizde.
Hatta doğalgaz yok diyenler oldu.
Yok, yok, yok.
Üşüyoruz kış boyu diyenler oldu.
Biz kışın, biz kışın üstümüze üç battaniye seriyoruz. Devlet bize doğalgaz vermiyor. Siz, siz iyisiniz burada, yaşayın burada.
ben buna <laughs>
Bir abi demişti hatta Almanya'da insanlar odun kömür almaya başladı.
Doğru demiş, odun kömür yok ki bulsunlar. Yok, o da yok.
O bile yok.
Yok, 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 kömür yok.
ben buna gü- gü- gülerim ya. Ya gülerim yani.
Avrupa'da gerçekten çok zorluklar yaşıyorsunuz yani.
Aç, açlık var, sefalet var. Sefalet var ama kurulu düzenimiz var orada. Bozamıyoruz. Kurulu düzenimizi bozup bu refahı yaşamak istemiyoruz biz. Mesele o.
Şimdi burada refah mı yaşadığımızı sanıyorsunuz? <laughs> Bence yok yani.
Dayı, dayı,
<laughs> Ben anlat, söyle anlatmanı anlat, anlatıyorsun da ben de olanını söyleyeyim yani sana.
dayı, dayı.
Şimdi
Mesele ne biliyor musun? Mesele insanlar nefes almayı yaşamak zannediyorlar.
ha işte
Mesele bu değil. Mesele yaşamak ne demek biliyor musun? Senin vücudunun doğru besini alması, senin çoluğunu çocuğunun düzgün bir eğitim alması, senin insan gibi yaşayabilmen.
ya, alamıyorsun ki. Ya bugün aynen nasıl tabii.
Nokta bu. Sosyal devletin gerekliliği bu. Ama biz burada nasıl yaşıyoruz?
Yani
Ot gibi yaşıyoruz. Nefes alıyoruz. Diyoruz ki yaşıyoruz biz bunu. Ve biz bunu kimi, kimin için yapıyoruz?
reis
üç beş, üç beş tane İşte şatafatını devam ettirmesi için yapıyoruz, yaşıyoruz. Yani mesele bu. Yazık günah. Bu kadar güzel bir ülke şu durumda yaşıyorsa yazık günah. Gidiyorsun bir döner bir döner yiyeceksin. üç yüz dört yüz lira para ödüyorsun iki üç kişiyle.
seksen lira. En kötü.
Ben öderim arkadaş. Ben biri yirmi beşe çarpıyorum. Ama bu adam çoluğuna çocuğuna alamıyor. Yazık günah. Vallahi yazık günah. Ben bir hafta sonu için orada keyif için uçağa binip burada gelip maç izliyorum. Bak sesim kısık. Gelip maç izleyebiliyorum keyif için. Buradaki vatandaş ömrü boyunca bir yurt dışına çıkmamıştır.
Ya nasıl çıkacaksın?
Bunun da hakkı var.
Yurt dışına çıkmak için yani <laughs> bir kere sermayenin güçlü olması lazım.
Bunun da hakkı var. Bak alıyoruz biz. Sıkıntı yok bizde. Ama yazık günah yani. Bizim de ailemiz yaşıyor burada. Biz de görüyoruz bunları. Yani artık şu yurt dışından gelenler için yazık günah. Yalan söylemeyin arkadaş. Yalan söylemeyin. Siz gidiyorsunuz orada yaşıyorsunuz.
Ya şimdi reis için problem yok çünkü alıyor dünyanın parasını.
Bak gidiyorsunuz. Bak gidiyorsun.
Milletvekilleri için de problem yok. Onlar da alıyorlar dünyanın parasını.
Bak bak arkadaş arkadaş bak yaşıyorsunuz. Yurt, yurt dışında yaşıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Devlete yalancılıkla yapıyorsunuz. Sosyal devlet imkanlarından yararlanıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz bir de kaçak çalışıp para kazanıyorsunuz. Sonra gelip burada şu mikrofona yalan konuşuyorsunuz. Yazık günah. Yapmayın etmeyin. Bu insanların da yaşamaya hakkı var. Onların çoluğun çocukların da insan gibi yaşamaya hakkı var. Yani yapmayın. Etmeyin yani.
Artık bu saatten sonra yapılmış yapılacak bir şey yok yani.
Ya bu saatten, bu saatten sonra yapılacak tek şey ne biliyor musun?
Bu saatten sonra yani insanlar
Artık ben bir yere üzülünce oranın oy durumuna bakıyorum. Eğer Kastamonu'da bir olay oluyorsa Kastamonu kime oy vermiş ona bakıyorum. Ona göre üzüleceğim. Kim ne, neyi hak ediyorsa onu yaşasın. Ama bu, bu insan yaşamasın.
aynen kim kim neyi hak ediyorsa onu yaşıyor. Aynen şimdi bak ben mesela hak etmişim, Allah sağ elime amel defteri vermiş. Görüyor musun? Bak beş parmağın beşi bir. Sende bir var mı? Yok. Reiste var mı? Yok. Bak burada da Allah'ın mührü var. Yani şimdi bunlar boşu boşuna insana verilmiyor. Yani Allah veriyor bunu. Yani kul hangi kulla var? Şuraya bir baksan hiçbirinde yok yani.
Doğru mu?
Nasıl?
Zamları Allah yaptı diyorlar.
Zamları Allah yapar mı? İnsanlar yapıyor. Şimdi ben ben şunu almışım mesela, bunu kim şey yapıyorlar ya, böyle bir saçmalık mı var?
Ya ya insanların insanların artık uyanması lazım.
Yani
Ya dinle kandırılmayın arkadaşım. Dinle kandırılmayın. Ya peygamber öldü din gitmedi.
sen onu sen onu yiyorsun.
Peygamber öldü din gitmedi arkadaş. Artık yani dinle kandırılmayın. Din seninle Allah arasında olan bir şey. Yapmayın, etmeyin. Yazık günah.
He.
Tamam hocam, teşekkürler.
Memur Yani.
Teşekkür ederim.